Türkiye'nin Kuzey Irak'a kara harekatı başladı. Bir süredir özellikle e, Genelkurmay ikinci Başkanları seviyesinde e, Amerika ile yürütülen temaslar, yoğun görüşme trafiği ve son olarak Dışişleri Bakanı Babacan'ın e, kar yerden kalkmadan e, bu operasyon gerçekleştirilebilir, kara harekatı masada e, açıklamalarıyla kara harekatı e, beklentisi ve e, söylentileri de e, sürat kazanmıştı. E, Amerika Birleşik Devletleri ile e, yapılan e, işbirliği çerçevesinde bugüne kadar sayın seyirciler e, Aralık, Ocak ve Şubat ayları içerisinde tam sekiz hava harekatı gerçekleştirildi. E, görünen o ki bu işbirliği e, deklare edildiği biçimde e, devam ediyor ve e, yine bu operasyonda e, Amerika'da, Amerika Birleşik Devletleri de Türkiye'nin kara harekatını e, destekliyor.
Kuvvetleri dün akşam saat on dokuzda itibaren on bin kadar Türk askeriyle birlikte e, Irak'ın kuzeyine geçmiş durumda. Sınır ötesi kara harekatını başlatmış durumda. E, şu anda Türk askerlerine, Türk Hava Kuvvetleri'ne bağlı jetler de e, belirli P K K hedeflerini, noktalarını e, havadan da vurarak e, destek veriyor e, durumdalar. E, tabii ki e, gelen son bilgileri aktarmaya çalışıyoruz. Bu arada e, hem e, Amerika Birleşik Devletleri'ne hem de Irak yönetimine e, operasyona ilişkin Genelkurmay Başkanlığı'nın bilgi ilettiği e, belirtiliyor. E, biraz önce söylemiştik, Cumhurbaşkanı Abdullah Gül de e, Irak Cumhurbaşkanı Talabani'yi telefonla arayarak operasyona ilişkin, kara harekatına ilişkin bilgi verdiğini söylemiştik ve e, hedefin tamamen terör örgütü P K K üyeleri olduğunu, P K K'nın hedefleri olduğunu, bölgedeki Kürt unsurların diğer yerel e, yönetimin ya da e, Kürtlerin olmadığı yönünde bir e, açıklamasını e, yaptığını belirtmiştik. E, tekrar edelim isterseniz, saat e, on dört otuz civarlarında da e, Irak'ın Ankara Büyükelçisi Sabah Omran Dışişleri Bakanlığı'na gidecek. Dışişleri Bakanlığı'nda olacak. Türkiye'nin e, Genelkurmay Başkanlığı'nın Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başlattığı kara harekatına ve gelişmelere ilişkinde e, Dışişleri Bakanlığı'ndan bilgi alacak.